Fen Lisesi kitaplarında siz de ne yapacaksınız? Geri kalan soruları çözeceksiniz. Şimdi bir boşluk doldurmalar var. Ee, o bayağı da varmış. on altı tane boşluk doldurma sorusu. Tamam. Bunları buradan ben kesip kesip yapıştırayım o zaman. Elektromanyetik dalgalar bıdı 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 ivmeli hareket yapması sonucu da oluşur. Neyin ivmeli hareket yapması sonucu oluşuyordu?
Yüklü parçacıklar.
Evet, güzel.
Gibi.
Bunu aldık. Buraya yapıştıralım. Hı. Tek renkli ışınlar bir yarıktan geçirilirse bir şey deseni oluşur diyor. Bakalım. Girişim deseni oluşur mu? Herhalde girişim deseni oluşur, değil mi?
Kırınım olmaz mı?
Aa pardon, özür dilerim. Kırınım, tek yerik, tek yerik. <laughs> Kırınım deseni, tek yarık demiş. Doğru. Sağ olasın. Bunu birazcık küçülteyim. Maxwell denklemlerine göre elektrik alanının değişmesi bir şey bir şey alanının <laughs> değişmesine neden oluyordu. Ne yapıyordu? Elektrik alan değişince manyetik alan, manyetik alan değişince elektrik alan oluşuyordu. O zaman onu da buraya alalım. Çift tepe ve çift çukur noktalarının birleştirilmesiyle elde edilen çizgilere. Su dalgalarından bahsediyorsak
Katar.
Katarı.
evet, katar noktalarıydı bunlar. Dalga katarı. Çift yarıkta girişim deneyinde yarıkların orta dikmesi üzerinde oluşan aydınlık saçağa ne diyorduk? Merkezi aydınlık saçak diyorduk. İki ya da daha fazla sayıda dalgaların birbiri içerisinden geçmesi olayına girişim denir. Evet. Su dalgalarında da görüyorduk. Ses dalgasında da görülebilir. Elektromanyetik dalga çeşitlerinin dalga boylarına göre sıralandığı çizelgeye elektromanyetik spektrum diyorduk. Evet, bayağı da büyük bir şey oldu bu. <clears throat> Evet, Maxwell elektromanyetik dalga teorisinin kurucusuydu. Yani ışığın da aslında çocuklar e, yapısı hakkında bir belirsizlik var o dönemde. Işık tam olarak e, neye girer? Bir parçacık mıdır, bir dalga mıdır belli değil. Fakat ışığın hızının ışık hızı olduğunu bulunca, elektromanyetik dalgaların ışığın hızının da ışık hızı olduğunu bulunca ve ikisinin e, birçok özelliğinin birebir uyduğunu anlayınca biz ışık da meğer bir elektromanyetik dalgaymış yorumuna ulaşmışız. Işığın bıdı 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 doğası ışıkta girişim ve kırınım olaylarını açıklar.
Dalga.
Güzel. Dalga doğası. Tanecik doğasıyla açıklanan olaylardan sadece tanecik, sadece e, bakın dalga ve sadece tanecik diye ayırmıştık zamanında. Onda ne vardı? Daha sonra göreceğimiz fotoelektrik olay ve Compton saçılması vardı.
Aynı anda çalışan özdeş noktasal iki dalga kaynağın ürettiği dalgaların tepesiyle çukurunun çakıştığında düğüm noktası oluşacaktır. Ee, tabii ki su dalgasından bahsediyorsak, yoksa karanlık saçak da diyebiliriz. Bakalım burada hangisi var? Düğüm noktası varmış. Hmm. Elektromanyetik dalgaların en büyük dalga boylu olan dalgası hangi dalgadır çocuklar?
Radyo.
Evet, radyo dalgaları, güzel. Ses kaynağının hareketinden dolayı işitilen sesin frekansındaki değişim olayına ses dalgalarında Doppler etkisi diyorduk. Aşağıdan yukarı doğru gideyim. Aa, gidemiyorum. Bunlar klasik bizim cevap. Aa, yo, bu da bununla ilgili. Neyse artık <laughs> çıktım yukarı. Dalgaların, pardon, dalga kıran kenarında çarpan doğrusal dalgaların bükülerek yollarına devam etmesi dalgaların hangi özelliğiyle açıklanıyordu?
Kırılması.
Dalga
<laughs> Kırınıma uğruyordu değil mi? Su dalgalarında kırınım olayında o resmini görmüştük kitapta. Böyle o yarıktan geçerken böyle dairesel dairesel olmaya başlıyordu. Aynı anda çalıştıran öz...
Hocam bu soruların cevapları yan tarafında değil. Bunu ayrı bir soru olarak almış sanki. Çünkü kırını biz zaten yazmıştık iki için.
Burada on, on iki tane var. <clears throat> Orada ne kadar var? dört, sekiz, on iki. Evet, bunları biz kendimiz yapıyoruz <laughs> demek ki. Doğru dedin. Aynı anda çalıştırılan özdeş kaynakların oluşturduğu girişim deseninde oluşan dalga katarı sayısı kaynaklar arası uzaklıkta doğru orantılıyken, işte iki tane kaynağım var. Bunların arasındaki mesafe artarsa buraya daha çok girişim deseni düşüyordu. Hangisiyle ters orantılıdır diyor.
dalga boyu
Süper. Dalga boyuyla ters orantılıdır.
Dalga boyu.
Aferin size. Onu da böyle yazayım. Hiç uzun uzun yazmayayım. Hava ortamında yapılan ışığın çift yarıkta girişim deneyinde yarık düzlemiyle ekran arası su ile doldurulursa saçak genişliği nasıldır demiştir demiş. Hatırlarsın.
Azalır.
Heh, aferin size.
azalır.
Evet, D N. Eğer suyla doldurursam bunu ne yapmış oluyorum? Büyütmüş oluyorum. Bu da saçak genişliğinin küçülmesine neden oluyor. Aslında biz şu kısma ne diyorduk? Lambda bölü n kısmı o dalganın, yani ışıksa hangi ışıksa e, onun su ortamındaki dalga boyu oluyordu. Su ortamındaki dalga boyu. Yol kenarında durmakta olan, hatta buradan ne görüyorsunuz? Aslında dalganın e, ışığımız bu ortama girdiği zaman ışık hızı eşittir dalga boyu çarpı frekans dediğimde bakın dalga boyu n'e bölündüğü için, küçüldüğü için ışığın da su ortamındaki hızı ne olmuş oluyor? Hava ortamına ve boşluğa göre daha küçük çıkmış oluyor. Frekansı değişemediği için.
Yol kenarında durmakta olan Adem kendisine yaklaşmakta olan itfaiye aracından duyduğu sesin frekansını sirenden çıkan sesin frekansına göre nasıl algılar? Kendine doğru yaklaşıyorsa.
Daha yüksek.
Evet, frekansını yüksek.
Ses daha tiz duyar.
Evet. Yüksek frekans tiz ses demekti. Bir okulun öğrencileri Erasmus programı kapsamında yurt dışı gezisi yapmak üzere havaalanına gelir. İnşallah hepinize nasip olur çocuklar. Öğrencilerden biri valizlerin açılmasına gerek kalmadan bir cihazdan geçirilerek kontrol edildiğini gözlemler. Öğrencinin gözlemlediği cihazda kullanılan elektromanyetik dalga çeşidi hangisidir?
X ışınları.
Evet, süper.
X-ray.
X ışınları güzel. Derinlikleri sabit H K, H L, H M olan ortamlarda yarık genişlikleri eşit olan engellere gönderilen doğrusal dalgaların izlediği yol şekildeki gibiymiş. Derinlikler hakkında soru sormuş. Yarık genişlikleri bakın hepsine W. Biz biliyoruz ki bu ortamda kırınım gözlemleyememişim. Burada kırınım başlamış artık. Burada da bayağı güzel bir kırınım gözlemlemişim. Hepsinin yarık genişliği aynıysa ben buradaki dalga boyuna lambda bir diyeyim. Buna lambda iki. Buna da lambda üç diyelim. Bu değer ne oluyordu? Bakın yarık genişliğinden küçükse, yani lambda bölü V değeri birden küçük bir sayıysa kırınım gözlemlemiyorduk. Burada ise dalga boyunun yarık genişliğinden birazcık daha büyük, hani epey büyük gibi yazayım. Buradaki de yaklaşık hem dalga boyu olabilir hem de minicik küçük, ondan birazcık büyük olabilir. Ee, ortamda bize derinlik sorulmuş. Bakın hız eşittir dalga boyu çarpı frekans yazdığım zaman ne görüyorum? Dalga boyunun derinlikle ilişkisi hızla ilişkisiydi aslında. Ne kadar derinse, H ne kadar fazlaysa hız o kadar büyük. Dalga boyu da buna bağlı olarak o kadar büyüktü. En büyük dalga boyunun ikinci bölgede, ortancanın üçüncü bölgede, en küçüğünün de birinci bölgede olduğunu bulursam bunlarla doğru orantılı olarak derinlikleri yazabilirim. L'nin derinliği M'nin derinliğinden, o da K'nın derinliğinden daha fazlaymış. L, M, K. L, M, K Edirne'de. Evet, bir girişim deseni verilmiş bize. P, R, S, T, Z noktalarından hangileri maksimum genlikle titreşir? Bir tepe ve bir tepenin ya da bir çukur ve bir çukurun karşılaştığı noktaları, yani katar noktalarını arıyorum aslında.
R sanırım.
Evet, burada R tepe tepe karşılaşması. Dolayısıyla bu maksimum genlikli bir nokta. Diğerlerine bakalım. Bakın tepe çukur, tepe çukur, tepe çukur, tepe çukur. Bunların hepsi nedir? Minimum genlikli noktalar. Yani düğüm çizgilerini oluşturacak noktalar. Sürekli çizgiler dalga tepelerini, kesikli çizgiler dalga çukurlarını gösterdiğine göre noktalarından hangileri çift tepe noktasıdır? Evet, çift tepe noktası bakıyorum. R bakın tepe artı tepenin denk geldiği bir nokta. Ama burada bir de T var yine tepe.
Bir de T.
Evet. Şu bir tepe bir çukur. Bu da bir tepe bir çukur. Bu da bir tepe bir çukur. Hatta burada çift çukur bile göstermemişler hiç.
R ve T oldu yanıtımız, Denizli. Derinliği sabit bir dalga leğenindeki özdeş K bir K iki noktasal dalga kaynakları aynı anda çalıştırılıyor. I'yı unutmuşlar. Kaynakların ürettikleri dalgalar birbiri içerisinden geçerken leğenin altındaki perdede girişim çizgisi oluşmadığı görülüyor. Buna göre girişim çizgilerinin oluşması için hangileri yapılabilir? Şimdi girişim çizgisinin oluşması için hatırlarsanız dalga boyunun D bölü ikiden büyük olması gerekiyor. D dediğim şey iki kaynak arası mesafeydi. Şurası D. Eğer bu değer dalga boyunun yarısından büyükse girişim çizgisi gözlemleyebiliyordum. Neden? Çünkü hatırlarsanız ardışık iki dalga katarı ya da ardışık iki dalga düğümü arasındaki mesafemiz lambda bölü iki olmak zorundaydı. Biz e, şuraya işte merkez doğrusunu yapıştırsak ve buralar lambda bölü ikiden küçükse şuralarda bir yerde kaynakların dışında oluşacaktır. Kaynakların içinde oluşabilmesi için ne olması lazım? D'nin o lambda bölü ikiyi barındırması lazım içinde. Ondan daha büyük bir değer alması lazım. Bunu yapmak için ne yapabilirim? Şu anda bu durumda görülmediği, neredeydi o? Oluşmadığı görülüyorsa henüz demek ki D değerim lambda bölü ikiden küçük. E bu değeri eşitliği ters çevirmem için ya D'yi artırmam lazım ya da dalga boyunu ne yapmam lazım? Küçültmem lazım. Kaynaklar arası uzaklığı yani D'yi azaltmak olmadı. Artırmam, büyütmem gerekiyor. Kaynakların frekansını azaltmak. Şimdi bakalım bir ortamın L'deki o su değeri sabit, derinlik sabit. Dalga boyu çarpı frekans yazıyorum. Eğer frekansı azaltırsam dalga boyunu büyütmüş oldum. Aa, bu da olmadı. Gitti. Leğenden bir miktar su alırsam bu durumda derinliği azaltırım. Derinlik azalırsa hız azalır. Hız azalırsa buna bağlı olarak dalga boyu küçülür. O zaman ne yapabilirim artık ben? Girişim deseni gözlemleyebilirim.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Burada kaynaklar arası uzaklık çok fazla da olamaz mı?
E, çok
Yani başlangıçta o yüzden oluşmuyor olamaz mı?
yok. Sonuçta kaynaklar arası, ha sen şey diyorsun, anladım, şunu diyorsun, şurada ve burada ve atıyorum henüz dalgalar buraya gelebildiler.
Hı hı.
Birbirine gelmediler diye düşünüyorsun. O yüzden öyle dedin değil mi? Aa, onu düşünmüyoruz. Biz yeteri kadar beklediğimizi farz ediyoruz böyle bir soruda.
Evet.
Yoksa o zaman hani heh, heh.
Yani hocam iki, iki tane kaynaktan çıkan dalgalar illaki girişimde seni oluştururlar mı? Mesela çok uzaktalar ama.
Yani şöyle düşün. Bunlar e, deney ortamında yapıldığı için yani da, mesela gölün üzerindeki ta bilmem nereden bir tane taş attın, başka bir yerden bir taş attın. Evet, bu dalgalar birbirine ulaşamadan sönümlenir. Girişim deseni oluşturmazlar. Ama bir dalga leğeninden bahsediyorsam, fiziksel bir ortamdan bahsediyorsam bu laboratuvarlarda o dalga leğenlerin boyutları zaten hani bir metreyi falan geçmiyor. Girişim deseni oluşturulacak şekilde tasarlanan leğenler bunlar.
Dalga leğeni dediğimiz şeyler.
Evet hocam.
O yüzden yoksa günlük hayatta evet bir gölün üzerinde iki tane kaynaktan oluşan şey dediğin gibi çok uzaksa mesafe girişim deseni oluşturmayabilir. Ama
Yani leğen demese biri de alabilirdik bence.
kaynakları evet öyle deseydi alabilirdik. <laughs> Yani ama de, <laughs> ya ben biraz sınırları düşünüyorsun.
Hocam çok ters düşünüyorum ya.
Yani uç noktaları düşünüyorsun. Ama bu zararlı bir şey değil ama e, yani evet yani günlük hayatta böyle bir insan olmak aslında güzel bir şey.
Her zaman değil hocam.
Farklı olmak yani ama ne yazık ki işte e, bazen Ö S Y M sizden derin olmanızı beklemiyor. Sığ olun diyor. Sığ düşünün diyor bazen yani. Sığlaşmanız için de böyle şartlar vermiş işte bak dalga leğeni hayal et.
Evet,
Başka uç noktaları düşünme diyor yani. Ama ayrıntıcı olmaktan vazgeçmeyin bence bu güzel bir özellik.
tamam hocam.
Hayatı sizin gibi insanlar şekillendiriyor, değiştiriyor. Yüzeysel olmayan insanlar. Çift yarıkta yapılan bir girişim deseninde ışık kaynağı yarıklar düzlemine yaklaştırılırsa. Hmm, ne oluyordu ışık kaynağını yarıklar düzlemine yaklaştırdığımda?
E, Saçak genişliği azalıyordu.
Oo, ışık kaynağını yarıklar düzlemine yaklaştırmak.
Işık kaynağını mı?
<laughs>
<laughs> O zaman
Şiddeti artıyor.
Parlaklık değişiyordu.
değişmez.
Evet.
Parlaklık değişiyor.
Evet. Işık kaynağını yaklaştırdığımızda daha parlak bir şey oluşuyordu. Ee, evet.
Hocam yaklaştırma deyince ben ışık kaynağına dikkat etmedim.
Nesli. <laughs> Evet. Olabilir.
Telefondan ders dinlemek çok zor.
Ay kuzum sen telefon şu kadarcık ekrandan mı bakıyorsun?
Evet. <laughs>
Hani bilgisayar kurmuştun sen?
Hocam işte İzmir'e geldik.
Ha tamam dün geldin.
Yar, e, bugün tekrar geri gideceğiz Ayvalık'a. Bugünlük böyle.
Sesinden bile yorgun olduğun da belli oluyor ha. <laughs> Çocuk.
<laughs> Hocam uyanamadım zaten. Zor kalktım yine.
Ya Cansu ablan söyleyip duruyor. Bir ev kopartabilse ailesinden seni alacakmış yani evlat edinecekmiş ama diyor izin vermiyor ailem diyor.
Evet hocam ama bir türlü yapamadık.
<laughs> Evet. Diyormuş ki ailesi Türk geleneklerine aykırı. <laughs> Ya, ne olacak bir çocuk yani çıksa eve yani tek başına.
<laughs>
Neyse. Bakalım belki olur bir gün. Bu ara umutlu yani. <coughs> Çift yarıkta yapılan bir girişimde ise bu bu olduğunda merkezi aydınlık saçak parlaklığı artar doğru. Saçak genişliğinde bir değişiklik olmuyordu. Çünkü lambda değişmiyor, fant ile perde arası L değişmiyor, ortamın kırılma indisi değişmiyor, yarık genişliği değişmiyor. Bunda hiçbir şey olmuyor. Oluşan aydınlık ve karanlık saçak sayısında da yarık şey saçak genişliği değişmediği için yine bir değişim olmayacaktır. Evet, geldik yirmi üçüncü sorumuza. Hava ortamında yapılan ışığın tek yarıkta kırınımı deneyinde merkezi aydınlık saçağın yeri değiştirilmeden saçak genişliğini azaltmak için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Yani atıyorum o yarığın ortasına işte mesela Hani şuraya bir azıcık cam koyunca falan. Ee, evet saçak, hani şuradaki V değiştiği için saçak genişliği değişir ama o zaman yeri de değişiyordu hatırlarsanız. Çünkü tam şu orta noktadan oluşacakken şimdi artık şu boşluğun orta noktasına geliyordu. Kaymaya uğruyordu yani A sıfır. Bunu yapma diyor yani. Ortamın kırıcılık indisini artırmak. Şimdi ortamın kırıcılık indisini artırdığım zaman delta x lambda L bölü W N. Bunu artırdığım zaman saçak genişliğim ne olacaktır? Küçülecektir. Tam merkezi aydınlık yine merkezi yere denk gelecek, ortaya denk gelecek ama büzüldü. Bu oldu. Yarık genişliğini azaltmak, yani şu V'yi azaltmak diyor. Bunu azaltırsam bu sefer saçak aralığım ne olur? Artar. Bu istediğim yanıt değil. Ekran ile yarık düzlemi arasındaki uzaklığı, ekran ile yarık düzlem arası, yani L'den bahsediyor. Bunu artırırsam saçak genişliği e, artar.
Artır.
Vallahi <laughs> ne biçim ya, bunların çeldiricileri hiç güzel değil. Hani şöyle bir şey falan bekledim. Cam koysun. Orada evet saçak genişliği değişiyor işte ne bileyim. Gerçi orada V küçülüyor, saçak aralığı artıyor bu örneğimde ama hani ben öyle tuzaklı yapardım. <laughs> Ama böyle yapmamışlar.
Hocam bu konuda ne kadar tuzak olabilir ki ya?
<laughs> Yani doğru diyorsun vallahi. Bak geçen sene ama bir tane su dalgaları girişim sorusu arkadaşlar çocukları mahvetti yani. Ee, tuzak değildi ama vallahi yazık yani bir kısmı haksızlığa uğradı, öyle diyeyim. İptal edilmesi gerek.
Ne sordular hocam?
Basit bir soruydu aslında. Soru kökü olabilir olduğu için e, girişim deseninde bir noktadan bahsediyor. Orada oluşabilir. Oradaki noktaların uzaklığı e, bir süre sonra sıfır olabilir yani. İlerliyor çünkü bu noktalar. Öyle bir soruydu. Olabilir dediği için bunu ayrıntılı düşünüp iyi bilenler öyle yanıtladı. Fakat onu kabul etmedi Ö S Y M. O anlık fotoğrafı değerlendirmelerini istedi çocukların. Ve bayağı bir karıştı ortalık. Bir sürü dilekçe yazan oldu. Ama yanıt gelmedi çocuklar. Ö S Y M bir açıklama bile yapmadı ya. <clears throat>
Ben kesin düşerdim o, o zaman o soruya.
Yani evet, düşen çok çocuk oldu yani. Ne yazık ki. Öyle Türkiye işte. O yüzden çok ayrıntılı düşünmemek gerekiyor diyoruz. Sonra da ayrıntılı düşünmemiz <laughs> gereken bir soru çıkıyor. Öf vallahi.
Hocam ama bu ayrıntı değil ki. Hani bu ayrıntıya girmez ki.
Yani şöyle e, nasıl diyeyim? Olabilir soru kökünde hani geometride bir boyut mesela küçük çizilir ama aslında biz şekle ne yaparız? Her ne kesinlikle sorularıysa ya da olabilir sorularıysa e, şekli dikkate alırız. Yani şekil bize gösterildiği gibi olmayabilir diye düşünürüz. Hatırlarsanız mesela kesinlikle sorusunda. İşte bu soruda da o şekle bağlı kalmamak gerekiyordu. E, ama Ö S Y M bağlı kalınmalı, o şekle bak bakılmalı diye aldı. Soru kökünü ya soru kökünü değiştirmeliydi ya cevabı, ikisini de yapmadı arkadaşlar. <clears throat> Neyse görürsünüz bu senenin çıkan sorularını çözerken.
Bakalım siz düşenlerden mi olacaksınız? Tek renkli ışık kullanarak yapılan çift yarıklı girişim deneyinde kırmızı ışık kullanarak elde edilen merkezi aydınlık saçak için yeşil ışık kullanılırsa genişliği artar. Hayır, yeşil ışığın dalga boyu daha küçük olduğu için kırmızıya göre ne olacaktır? Saçak genişliği de dalga boyuyla doğru orantılı olduğundan azalacaktır. Yalan oldu. Perde yarık düzlemine yaklaştırılırsa genişliği artar. Yani L değeri küçülürse diyor. Allah Allah, bunların <laughs> cevapları hiç şey değil yani. L değerimiz küçüldü. O zaman saçak genişliği yine küçüldü. <laughs> Olmadı. Mor ışık kullanırsa genişliği azalır.
Hocam azalır yazıyor.
Azalır yazıyor mu? Tamam.
İkide.
<laughs> Sağ ol Nesli. Ben de diyorum ya insan birazcık doğru yaptırır hani. Hep yalnız iki yalnız üç çıkıyor. Evet, burada mor ışığın dalga boyu kırmızıdan daha küçük olduğu için saçak genişliği morda daha küçük olacaktır. iki ve üçmüş. Hazır yan taraftayım. Şuraya da bakıverelim. Elektromanyetik dalgaların ortak özelliği değildir diyor. Hemen şuradan bir enine dalgayı eledim. Elektrik ve manyetik alanda sapmazı eledim. Boşlukta hızlı izleri eledim. Yüklü parçadan ivme hareketi, bu da gitti.
Bolu hocam Bolu. <laughs>
<laughs> Evet. Ya bir de <laughs> ya bir de bir şey diyeceğim.
Aynı sorular hepsi.
Ortak özelliği değildir diyor. Yani bu zaten özelliği değil. Hani bırak ortak olmasını, böyle bir Allah Allah. Tuhaf, tuhaf olmuş bu da. Evet, hah geldik sağ el kuralına. Hazır mıyız gençler? Zevkli kısım.
Sonunda öğrendim nasıl yapıldığını ben.
<laughs> Evet.
<laughs> Biraz zor oldu ama.
Şimdi ne yönde gider diyor. Şimdi ben bu tarafa vereceğim size göre. Yani ben de sizin gibiymişim gibi olacak. Ee, elektrik alan baş parmakta hatırlarsanız. Baş parmağı yukarı verecekmişim. Verdim. Şu işaret parmağı ya da dört parmağı manyetik alanı verecek. Manyetik alan ne diyor bakın, sayfanın içine sok elini diyor. Soktum. Baş parmağım yukarıda. Şurası bu eksen size göre hangi eksen oldu?
Eksi x.
Evet.
Yani x ekseni.
Eksi.
Evet, x ekseninde eksi x yönünde. Yani dolayısıyla parçacığımız şu yönde hareket edecekmiş. Bu şekilde. Bu onun hız vektörünün yönü oldu. Oldu mu? Anlamayan varsa anlatayım.
Oldu hocam.
Tamamdır. Bu da bitti. Bir elektromanyetik dalgalı ilgili hangileri doğrudur demiş. Boyuna dalgalar yalan. Alanda sapmaz doğru. Enerji taşır doğru. Yukarı gidelim bakalım yukarıda ne kaldı. Bu arada üç tek dört dakikam kalmış. Heh.
Birileri birilerine doğru koşuyor çocuklar. Keman çalan bir çocuk var ortada. Ee, Eren, Eylül ve Gizem de bu çocukla şöyle işte ona yaklaşıyor ya da uzaklaşıyorlar. Algıladıkları, işittikleri sesin frekansı nasıl olur diyor. Kaynağa yaklaşıyorsak ya da kaynak bize yaklaşıyorsa frekansı daha yüksek, tiz duyuyorduk. Uzaklaşıyorsak ise daha pes. Eylül bir V hızıyla yaklaşırken Eren iki V hızıyla yaklaştığı için Eren'in duyduğu sesin frekansı daha yüksek olacaktır Eylül'e göre. Gizem ise zaten uzaklaşıyor. Onun duyduğu sesin frekansı kaynağın frekansından daha küçük olacaktır. Araya kaynağı da atayım hatta. Eren'inki F bir büyüktür Eylül'ün algıladığı Eylül iki. Bunlar kaynağın doğal frekansından daha büyük frekansta algılarlarken Gizem'in algıladığı frekans ise daha düşük, daha pes ses duyacaktır. bir, iki, üç. bir, iki, üç Adana. Yukarıda soru kaldı mı? Kalmadı. Tamam. Cihazların hangisi elektromanyetik dalga kullanılmaz? Ultrason cihazı.
Orada ses dalgaları kullanılıyor.
Evet. Ses dalgası Adana'ymış yanıt. Televizyonda radyo dalgaları kullanıyor. Trafik radarında hatırlarsanız ne gönderiyorduk? Mikrodalga gönderiyorduk.
Mikrodalga.
Evet. Öğrendik. X-ray cihazında.
Hocam dün babama hava atıyorum.
<laughs>
Bak radarlarda mikrodalga kullanılıyormuş diye.
Aa, işte fizik biliyorum.
O da bana anlatıyor. O emekli ya hocam, polis ya o da.
Ha, o.
İşte diyor biz gönderiyoruz şeyi, sinyali gönderiyoruz diyor, geri çarpıyor hızını.
<laughs>
Baba diyorum ben biliyorum, anlatmana <laughs> gerek yok.
Aa, güzel. Bak bu çok sevindim. <laughs> Baban bu işte kimdir kimlerin canını yakmıştır. <laughs> Şey oluyor böyle görüyorum.
<laughs>
Arabalar böyle selektör yakıyor. Diyor ki bak radar var, önden <laughs> haber veriyorlar. Dikkatli ol. Ya, ya yani kurallara uyun işte abicim. Niye yani hız değerlerini aşıyorsun? Sonra bak çember harekette gördük. Şarampole yuvarlanıyoruz yani. Evet, şurada bir hesaplama var. O hesaplamayı yapmayayım. Frekans verilmiş. Işık hızı verilmiş. Sadece dalga boyunu soruyor zaten. Yerine C bölü F dalga boyunu verecektir. Matematik kısmı. Trafikteki araçların hızını tespit etmek için heh, babanın uzmanlık <laughs> alanı geliyor. Radar cihazından otomobillere elektromanyetik dalgalar gönderilir. Radara yaklaşmakta olan otomobilden yansıyıp radar cihazına gelen elektromanyetik dalgaların frekanstaki değişim için yargılanan hangileri doğrudur? Otomobilin hızına göre tabii ki değişecek. Buna bağlı olarak ne yapacağız biz? Onun aslında şeyini ölçmüş olacağız. Ee, bir dakika, hayır. Ha ha evet tamam. Şey zannettim ki gelen dalganın hızı değişiyor. Frekansındaki değişim. Otomobil Hızına bağlı olarak zaten ne yapıyoruz? O frekanstaki değişimden bir değer elde ediyoruz ve otomobilin hızını ölçmüş oluyoruz. Kaynaktan çıkan dalga frekansına göre büyüktür. Şimdi bakın yansıyor ve geri geliyor. Dolayısıyla yansıdığında üst, yani ne yapmış oluyor aslında, bize doğru yaklaşıyorsa o kaynak, Doppler olayını görebilmem için sıklaşması lazım frekans değerinin. Yani artması gerekiyor. Eğer uzaklaşsaydı, o yüzden hani ne yapıyorlar çocuklar? Ee, araç istikameti bu yöndeyse, arabalar bu yönde geliyorsa hiç kimse otomobili, polis aracını buraya park etmiyor yani. Özellikle ha, ters yönde.
Evet, ters yönlü koyuyorlar. <laughs>
<laughs> Aynen, çünkü bu bölgede frekans ne olacak? Artacak. Ee, büyüktür doğru. Kaynaktan çıkan dalgaların frekansına göre daha küçüktür. Bu da yalan olmuş oldu. Şu sağa da geçivereyim. on saniyem kalmış. Belki yapabilirim. Ee, yukarıdaki ifadelerden hangileri ışığın dalga özelliği gösterdiğinin bir kanıtıdır? Tamam, dalga özelliği. Girişim, kırınım. Çift yarıkta yapılan girişim deneyinde ekran üzerinde aydınlık ve karanlık saçaklarının oluşması. Ah, sürem bitti. Evet, dalga modeli olduğunu açıklıyor. Durdur. Tek yarıkta yapılan kırınım deneyinde ekran üzerinde aydınlık, e, bu da kırınım da zaten açıklıyor. Çift yarıkta yapılan girişim deneyinde oluşan merkezi aydınlık saçağın tek yarıkta yapılan kırınım deneyinde oluşan merkezi aydınlık küçük ya da büyük olması ışın bir dalga özelliğinin ispatı değil. Yani anladınız mı? Biz kırınım olayını ve girişim olayını arıyoruz sonuçta. Evet. Bu kadar çözebildim çocuklar. Yani aslında toplamda bakayım ne kadar soru varmış. Bir geri kalanı olmadı, siz bakın. Yapamadıklarınızı yapayım, olur mu?
Hepsi aynısı zaten hocam, gerek yok.
Heh, tamam. Yapamadıklarınıza bakarım yine. Hocam şu soruyu yapamadık dersiniz. Haftaya da ilk derste böyle yapamadıklarınıza bakarım. Ee, Fen Lisesi kitabını da çözün. Oradakiler... Ha ama çocuklar ya. Fen Lisesi kitabında müfredat dışı olan şeyler var ya, sınavda çıkmayacak. Onları yapamayabilirsiniz o zaman. Ben şöyle yapayım. Fen Lisesi'ndeki kitaplarının hangi sorularını çözmemeniz gerektiğini mesaj olarak atayım size. Olur mu?
Olur hocam.
Olur hocam,
Olur.
Boşuna beyninizi sulandırmayın yani.
teşekkürler.
İyi bakalım. Hadi öpüyorum sizi. İyi dersler diliyorum. Hoşça kalın. Haftaya
Biz de sizi
Görüşürüz
görüşürüz.
öpüyoruz.
hocam.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.